Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni haber geldi. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni bir haberi geldi. Sıla Türkoğlu neden Halil İbrahim Ceyhan'la ayrıldı? Sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu Halil İbrahim'i Nanuka'ya mı kıskandı? Nanuka ve Sıla Türkoğlu'nun ikilisinin birbirlerine uyumu Halil İbrahim Ceyhan tarafından nasıl karşılandı? Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu paylaşımları için kanalımızı takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.